Evet arkadaşlar, bulduğum modlarla birlikte gördüğünüz gibi benim dış görünüşüm değişti. Bu videoda bu modlarla olacağım. Bu arada yanımda kuşlar var. Evet, burası benim evim arkadaşlar. Yeni evim. Dışarıda bir sürü lama var gördüğünüz gibi. Bugün bu şeyleri deneyeceğiz. Bu modları deneyeceğiz işte. Ama önce bir sabah yapalım. Bir de arkadaşlar sakın kimseye söylemeyin. Kuşlar, kuşlar. Tamam. Sakın kimseye söylemeyin arkadaşlar. Burada benim bir gizli kapım var. Gördüğünüz gibi. Burayı saklambaçta falan kullanabilirim. Yani oyunlarda. Atıyorum Ayaz'la. Ayaz'ı siz bilmiyorsunuz herhalde. Daha tanışmadınız Ayaz'la. Ayaz'la kullanabilirim. Ayaz ebe olur. O zaman ben burayı kullanırım. Ve beni hiç bulamaz. İyi fikir. Neyse. O zaman ilk başta biz Poppy Playtime modumuza başlayalım. Poppy Playtime. Evet. Şimdi ilk başta Spam Jump platformumuz var. Hani ya <laughs> ben ya her konuştuğumda kuşlar da cıvıklıyor. Tamam. Burada daha az cıvıklıyorlar. Şimdi bunu koyuyoruz. Nereye koyalım? Buraya. Bakın buraya bakınca ama oraya koymayacağım. Buraya koydum. Tamam. Evet, burada gördüğünüz gibi cam şeyi var işte, o var. Ve buraya da iki tane şöyle bundan koyacağım. Enerji bu. Bunu da buraya yapacağız. 1, 2. Aman neyse. Bunu da hop burasına koyalım. Çok saçma oldu. Tamam. Şimdi ise asıl sihiri göreceksiniz. Bakın zıplamak için bunu alacağım. Enerji için bunu alacağım. Tamam. O zaman ilk başta zıplamayı göstereyim ve o zaman bunu taktım. Evet, şimdi hiçbir şey yok diyorsunuz değil mi? Şunu izleyin. Bakın, çok iyi gözükmüyor mu?
Bakın birkaç kere attıktan sonra mavi el de şey oluyor. Şimdi mor ele alalım. Bakın şimdi. Zıplama platformu şöyle çalışıyor. Buna böyle vurunca sizi zıplatıyor. Çok iyi bence. Hop bakın. Böyle zıplıyorsunuz. Neyse şimdi yeşil eli göstereceğim. Yeşil elde nasıl olduğunu tam bilmiyorum. Buraya mı? He, böyle yapınca elimize bu geliyor. Tamam. Bakın. Buradaki olay şöyle galiba. Şimdi dur şunları kaldır. Bakın. Buradan alıyorum. Bu geliyor. Buraya da basıyorum. Bence gayet iyi. Bir de böyle bir şey var. Bunda aynı anda basıyor. Ama Blue elin de bir şey vardı. Onu koymuşlar mı? Beraber bakalım. Tutma yeri. Evet, o da Chapter 2'de gelmişti. O yer var mı? Hemen. Ben şu ana kadar göremedim. O galiba yok. Tamam. Poppy Playtime modundan devam edelim. Şimdi burada bir tane Huggy Wuggy'miz var. Olmazsa olmazımız. Şu şurada dursun. Bir tane canavar Doi'miz, normal Doi'miz. Bir tane Nightmare Huggy Wuggy'miz. Bir tane de TV'den çıkan Nightmare Huggy Wuggy'miz. Sonra bunlar da mini Huggy Wuggy. Bunlar da mini. Bu da galiba miniydi. Evet, o da mini. Tamam. Şimdi de bu evden biraz uzaklaşarak onları koyacağım. Bu bir de şeyleri de var. Jump scare'ları da var. Doi'ninki böyle. Bir de normal Doi var. Ama önce Huggy Wuggy. Huggy Wuggy'cim. Huggy Wuggy'nin de jump scare'ı var ama bu sadece duran Huggy Wuggy galiba. Bu Nightmare Huggy Wuggy. Bunun da jump scare'ları var. Bu da TV'den çıkan Huggy Wuggy. Allah. Bunlar bug'a girebiliyor.
Merhaba, ben bir izleyici moduna geçebilir miyim? Lan! İzleyici moduna geçince öldüm. Ve benim evim nerede? Benim evim nerede? He tamam, buradalar. Burada benim evimde. Tamam. Minagi var. Gördüğünüz gibi. Bir de böyle. Buradakiler böyle. Geliyor. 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 Bakın canlandı Huggy Wuggy. Huggy Wuggy canlandı. Huggy Wuggy. Tüm varlıkları kill yapsam iyi olacak. Ama öyle yaparsam ölmez herhalde. Evdeki hiçbir şey zarar görmedi inşallah. Bakayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi size evimi göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bilgisayarım var. Burada oturağım var. Burada kanepem var. İşte. Ve kumandam var. Kumandam nerede benim? Kumandayı alalım. Kumanda. Aa, kumanda. Ha, burada tamam. Kumandamız var. Bu kumandayla televizyondaki kanalları değiştirebiliyoruz. Veya kapatabiliyoruz. Benim favorim. Ya gene geçtim favorimi. Bu tamam. Bunda kalsın. Burada Super Mario Atari'si. Burada da neydi bu? Pac-Man Atari'si. Evet, Pac-Man. Burada mutfağımız var. Gördüğünüz gibi açılıyor falan. Buralara bir şey koyabiliyorsun. Burada fırın var. Burada da Gerçek bir fırın var. Ocak. Burada çöp var. Ah, çöp. Tamam. Çok olmuyor. Çöpü buradan bulmamız gerekiyor. Tamam be kuşlar, anladık. Neyse, buraya da bunu koyalım vallahi ya. Ne bağırdı be kuşlar, gördüğünüz gibi böyle el animasyonu da var. Bayağı iyi bir mod kendisi. Hop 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 hop. Hayır, ne yaptım ben? Neyse. Şimdi tamam arkadaşlar, bu evde tuvalet yok diyebilirsiniz. Aslında tuvalet var. Burayı fark eden olmuştur. Burası gizli yer değil. Bura çok belli çünkü. Tuvalet burada gördüğünüz gibi. Burada böyle tuşunuzu alırsınız. Tuşunuzu alırsınız. Burada tuvaletinizi yaparsınız. Burada bunu yaparsınız. Burada çamaşır makineleri var işte. Burada havlu var. Aa, bakın mesela burada kağıt var. Kağıdı buraya koyabiliyorsunuz. Dur, demin tuvaletimi yapmıştım. Sileyim işte. Tamam. Tekrar koydum. Böyle bir hayat işte. O hayatta da ara sıra Poppy Playtime fabrikasına da gidebiliyorsunuz. Hop. Değil mi abi? Bakın hemen de öldü. O deri sütü var. Benim zaten istediğim animasyon arkadaşlar şu ellerin görüntüsü. Değil mi abi? Bak. Sen istedin bunu. Neyse, size başka göstereceğim modlar da var. Bu arada oyun galiba moga girdi. Tamam. Lan? Ha doğru, onlar gidilmiyordu. Şöyle yaparsak. Onu atarsak. Tamam. Şimdi ikinci göstereceğim mod Be a Mob. Yani canavarlara dönüşebiliyorsun. Bu arada bu tava varmış. Tava. Saldırı hasarı var tavanın. Ah bir oyun. Şu. Evet. Ama olmuyor, çok garip. Bunlardan önce böyle kurtulabiliyorsunuz.
Galiba sonsuz bir yolculuğu bitirdi. Sabah. Bu arada elmas bulduk demin, orada elmas vardı. Bunların hepsi, o olayların hepsi nereye gitti lan bu? Aa, o için. Aa, bu için diyecektim de neyse. Tavanın saldırı hasarı var bakın. Doing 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 doing. Kaç? 7. Oo, bayağı iyi. Netherite kılıçtan neredeyse aynı. Bunda aynı. Tamam. Bir yan mob bu dünyada çalışmıyor. Çok garip. İşte mobilya modu var. Onun dışında burada modların, mobların özellikleri var. Atıyorum Wither kafası. Işınlanma. Ender ejderhası bile olabiliyorsunuz. Free ball, free balls işte. Sonic Boom. Ba bu M'ydi galiba. M. Bu emote bakın şimdi. Ha, çıkmıyor. Neyse, o zaman size Minecraft Movie'yi göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar Minecraft Movie'deki canlılar. Birincisi böyle. İkincisi böyle. Üçüncüsü böyle. Dördüncüsü böyle. Beşincisi böyle. Altıncısı böyle. Ve Minecraft Movie'de silahlar da var. Bakın mesela burada benim bir tane daha modum var. Şey modu, Farmers modu. Farmers modunda bıçaklar da var. Mesela bakın demir bıçak kaç saldırı hasarı? 3. Demir bıçakla böyle öldürebilirsin bunları. Al mesela bak bunlara dönüştü. Ah! Hayatımda hep William Afton olmak istemiştim.
Gel buraya. Hop. Demir bak. Altın parçasıymış. İnga. Bakın burada 7 saldırı hasarlı böyle bir şey var. Dur şimdi tavayla kaçta öldürülüyor? Bu da 7. Bu da 7. Bu ne yapıyor? Ne yaptı? Oh! Bakın. Oha! Bayağı iyi bunlar. Ama benim gene en sevdiğim mod, bilin bakalım ne oldu. Tabii ki de bu oldu arkadaşlar. Bakın burada böyle kırmızı el falan var. İşte bunu böyle yap. Öyle bu oldu gene yani. Özellikle en sevdiğim şey arkadaşlar. Dur şimdi şunu al. Hatta bunu almak yerine direkt bunu al. Tamam. Şimdi buradan en alta in. Buradan bunu ve nerede lan bu? He, bunu al. Ve buradan demir bloğu al. Dur şimdi benim ev yap burada. Sonra buradan 1 2 yap. 1 2. Tamam. Buraya da çok düz bir şekilde. Allah Allah, çok düz oldu. Hiç kimse bu kadar düz yapamaz. Ha, böyle iyi oldu bence. Bunu da aynısını mı yapsam? Tamam, bu da iyi. Şimdi ilk olarak Dur, hayır, bir şey unuttum. Ve şimdi de zıplama platformunu tamı tamına şuraya koyuyorum. Biraz yamuk oldu ama olsun. Şimdi deneyeceğim şey 1 ve 2. İlk başta bunu deneyeceğim. Hop. Buradan bunu aldık. Bıraktık. Buradan bunu aldık. Bıraktık. Buradan bunu aldık. Bıraktık. Dur. Bıraktık. Tamam. Şimdi de morel. Dur, morelin olduğu yer ha, buradaydı. Nerede be? Ha, burada, tamam. Şimdi düşünün, şimdi arkamızdan Huggy Wuggy, Mommy Long Legs, hepsinden birini seçin. Siz seçin. Mommy Long Legs mi gelsin? Huggy Wuggy mi gelsin? Catnap mi gelsin? Toy mi gelsin? Bence Catnap gelsin. Tamam. Catnap gelmiyor. Biz de böyle atlıyoruz ve pom. Buradan mavi elle de onu alıyoruz. İşte öyle yapıyoruz. Bence çok iyi. Şimdi birazcık fazla gidelim. Atıyorum, geliyor şu an arkamızdan Catnap geliyor. Tamam mı? Geldik buraya. Hop, buna bastık. Hop, geldik. Ondan sonra yeşil eli taktık. Ondan sonra yeşil eli taktık. Aldık. Nereye gitti bu? Ha, tamam. Buna verdik. Ve buradan mor eli taktık. Buradan yeşil el. Ve buradan onu verdik. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bu arada Poppy Playtime modunda Poppy Playtime işte şeyi yapmaya çalışacağım. Haritası yapmaya çalışacağım. Woohoo, bonk, pang. Ve o haritayı hayatta kalmada oynayacağım. Hop. Hop. Bakın, bir de şöyle bir şey de var. Artı özellik de var. Havadayken de yapabiliyoruz. Böyle de çok fazla havalanabiliyoruz. Şu an acayip havalandım. Acayip.
Allah! Aa bakın. O özellik böyle bir özellik geliyor. Bulut özelliği. Aa! Kar tutmuş. Aa dur. Bu elimizdeyken vurursak da oluyor. Hop hop bom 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 ay bom bom. Hop. Gene gitmeye çalışıyorum. Hop. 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 Neyse. O zaman arkadaşlar. Hop dur bir kırmızı eli alayım. Öyle bir yapayım bitirişi. Kırmızı el. Tamam. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. O zaman bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Ve bay bay. Size çok yapacağım. Dur yapamadım. Görüşürüz.